Merhaba, bugün size bileğinizi en iyi şekilde koruyacak bandaj sarma yönteminden bahsedeceğim. Öncelikle bandajını seçerken iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. İlki, mutlaka kumaşın esnek olması gerekiyor. Bu bileğinizi rahat hareket etmeniz açısından çok önemli. Ve ikincisi de uzunluğu 4 veya 5 metre olmalı. Ben 5 metreleri tercih ediyorum. Böylece bileğimi çok daha iyi koruduğunu biliyorum. Vuruş yaptığımız bölgeye iyi bir destek vermek için 4-5 kez bandajımızı katlıyoruz. Ardından baş parmağımızı tutarak iki kez doluyorum. 1 ve 2 ve tamamen üstüne gelmesi için birazcık kaydırıyorum. Baş parmağım yukarıda. Bir kez baş parmağımı doladım. Bileğime geçiyorum ve bileği iki kez doluyorum. Hemen parmak arasından üstten çapraz bir bağ kuruyorum. Bu kiriş tarak kemiklerimi de korumakta yardımcı olacak. Yumruk yapıyorum. Avuç içinden geçiriyorum. Ardından bileğe geliyorum ve bileğe bir kez doluyorum. Diğer parmak arasına geçtim. Yine üstten avuç içini açıp içten aldım. Yumruk yaptım. Önce üstten bileğe geçiyorum. Doluyorum. Son parmak arasından geçirdim. Burada geçirirken bandajınız çok önde kalmasın. Çünkü eldiven içerisinde hareketten birazcık geriye geçip rahatsız edebilir. Tamamen üstten geçiriyorum. Ve kalan kısmı bileğe sararak bitiriyorum. Şimdi bandajımızda işte çok az yer var. Böylece rahatlıkla yumruk yapabiliyorsunuz. Asıl istediğimiz vuruş yaptığımız bölge çok güçlü bir tampon tarafından korunuyor. Bileğimiz güçlü, sıkı ve birçok kirişle bağla tarak kemiğini koruyoruz. Artık yumruk atmaya hazırsınız.